Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da Tek Renk Challenge yapacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyim? İsterseniz geçelim. Şimdi bu videoda kaç renk yapalım bilmiyorum ama şimdi hangi renkten başlayalım arkadaşlar? Acaba ben siyahtan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım siyah bir şey var mı? Bilmiyorum. Siyah bir şey var mıdır ama var muhtemelen. Yani bir tek bildiğim bu. Takım elbise. Sonra arkadaşlar saçı da değiştirelim. Ben şu saçı çok seviyorum. Sonra kulaklık çok kötü. Evet. Ama bu kulaklığı şuradan silmem lazım muhtemelen. İşte bir dakika. Şuradan şu kulaklığı silmemiz lazım şimdi. Çünkü bu çok kötü duruyor. Ve ayrıca siyah değil. Ve o buradan silinmiyor arkadaşlar. Evet. Ya bu hangisine koysak şimdi siyah olarak. Şapka, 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 şapka. Şapka bulamadım. Yani saç da kalabilir sadece, o sorun değil ama. Kim şuradan gözlük olur belki, bir dakika. Gözlük, gözlük, gözlük. Yani şu. Bir de şu ama bu buraya yakışmıyor. Bir dakika. Evet, bu şuraya yakışıyor arkadaşlar. Şu yüze daha yakışıyor benimki. Ayrıca şuradan şapka da takacağım şimdi. Ev yok, bu değil. Ve şu tamamdır. Evet, karakter bitti. Evet, güzel bence arkadaşlar. Oldu. Sipsiyah işte. Şimdi arkadaşlar araba almam lazım. Araba. Araba, araba. Yani bir tek araba olan bu var yani şu anda. Sipsiyah zaten. Evet, iyi. Tamam arkadaşlar, bu böyle kalsın. Rengini değiştiremem çünkü siyah. Herkes de bana doğru geliyor. Premium diye. Evet. Şurada hemen eşya var mıymış ona bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, var yani. Var, evet. Kamera. Sonra başka var mı? Bu alet ne artık bilmiyorum. Bubble. Silahlar. Şunlar. Diğerleri sayılmıyor. Şu.
Sonra şu dürbün. Bu fener. Sonra şemsiye. Bu şey mikrofon muydu? Bir şey değil o. Başka var mı? Yok. Arkadaşlar bitti, bu kadarmış. Ya. Ama çok var. Hiç yiyecek yok. Bakayım bir. Aynen. Hiç yiyecek yok. Neyse. Arkadaşlar bir de ev alalım şimdi. Ben nereye bindiğimi göremiyorum ki. Ya farlarımızı bir yakalım. Önümü görmüyorum çünkü. Heh. Daha güzel oldu. Şimdi şuradan bir ev alacağım arkadaşlar. Siyah. Şöyle dönelim. Şöyle gelelim ve burada durabiliriz. Evet. Şimdi alsam alsam neyi alırım? Şunun rengi acaba komple değişiyor mu? Arkadaşlar ben bunu bir alayım deneyeyim ama değişmiyorsa da yapacak bir şey yok. Değişmiyor olabilir, bilmiyorum tam. Değişmiyor da olabilir, değişiyor da olabilir. Rengini böyle siyah yapsak aynen arkadaşlar değişmiyor. Ama en azından gereğinden fazla. Evet, bu olmadı ya. Ya bence bu çok kötü oldu. Yani hiç siyah benzemiyor ki bu şimdi. Havuz açamam çünkü havuz mavi. Mavi değil de aslında. Gri şey mermer mavi olduğu için mavi gözüküyor. Neyse arkadaşlar ya gezelim bari. Ne yapalım yani. Ya polis de varmış. Ha. Polis olsaydı mesela siyah kullanırdım. Mantıklı. Daha'nın evi. Neyse kullanamıyor olabilirim arabayı ama yapacak bir şey yok. Ay arkadaşlar bugün bir 4 video yükleyeceğim. İşte pazar günü de bir 4-5 video daha yine yüklerim. Bilmiyorum ama. Bugün cumartesi miydi? Evet, bugün cumartesi olması lazım. Bugün cumartesi ve pazartesi okul açılacak. Daha da düşeceğim şimdi. Arkadaşlar bir haftadır video gelmiyor. Onun için özür dilerim ama yapacak bir şeyim yok. Derslerimle uğraşıyordum. Ondan. Yani yapamadım. Ondan. Hadi bu da ne oluyor polisler falan. Çekin. Yolun ortasında gezmeyiniz. Ya arkadaşlar işte böyle. İstediğim bir şey deneyeceğim. Dur. Limuzin buraya çıkar mı? Aa çıkıyor. Nasıl çıkıyor acaba?
Ya çıkıyor vallahi çıkıyor. Bu nasıl çıkıyor buraya? Şuraya çık Allah. Ha, çıkamadı. Yok, saymıyorum. Saymam. Allah, buradan aşağı mı düşüyor arkadaşlar? Evet. Burayı zaten düşersem hayatta çıkamam. Aa, çıkmıyor. Kaldık. Kaldık arkadaşlar. Anca oradan aşağı uçmam lazım yani. Bir şey olmuyor yani. Buradan çıkamam yoksa. Yok abi, çıkamam. İmkansız. Aslında limuzin güzelmiş yalnız ha. Ay, ben bu premium'u iyi ki almışım. Dur, yani şeye baktık. A'ya bastık. Arkadaşlar arada sırada ben Brookhaven'a girip hikaye yapıyorum bazı kişilerle. Tabii o da video çekmiyorum. Çünkü canım yani istemiyordum ondan. Abi bu çok çıktı yalnız. Çıkamıyor, çıkamıyor. Gitti, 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 gitti. Bir suya girmediğimiz kalmıştı. O da tam oldu. Arkadaşlar ben de bakın neden her YouTuber'da bu su böyle dalgalı gözüküyor, içi falan gözüküyor. Bende neden böyle masmavi gözüküyor? Yani böyle bulanık değil. Bakın gözükmüyorum ama diğer YouTuber'larda gözüküyor nedense. Böyle bir şey var bu oyunda bana. Bana ne yapıyor bu oyun? Ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok ne yaptığıma dair. Neyse. Bir yandan tek renkmiş yapıyorum. Şey mi yapıyorum belli değil. Burada oturacağım ben. Bakayım şu insanlar ne yapıyormuş. Çok merak ettim ne yaptıklarını ama. Bakayım. Oy. Başım döndü. Evet. Çok iyi. Şurada polis mi var anlamadım, bakın orada. Yok. Şu yukarıda polis var, evet. Ben normalde neredeyim acaba? Evet, ben buradayım. Hemen şuraya gidip şehri bir izleyeyim ne yapıyorlarmış diye. Hani siyah yapıyoruz ya, siyahtan siyah, yani siyah renkten siyah izliyorum. Evet. Arkadaşlar bakın siyah renk bu kadardı. İsterseniz bir renk daha yapabiliriz. Acaba yapabilir miyiz? Yaparız bence arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden kırmızıya geçelim. Kırmızı, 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 kırmızı. Evet arkadaşlar şimdi kırmızıya geçiyoruz arkadaşlar.
Kırmızı, kırmızı. Evet, bu kırmızı, evet doğru, güzel. Arkadaşlar buradan kırmızı bulmak da zor ya. Bana zor geliyor. Kırmızı yok. Kırmızı yok. Kırmızı yok. Kırmızı yok ya, bu var. Şu değil de şu var. Tamam, güzel. Bu güzel oldu. Tamam. Bu kırmızı. Bu saç yani. Bilmiyorum, bu saç yakışmış olabilir belki. Lan şunu çıkartayım abi. Bu ne ya? Kırmızı saç oldu mu acaba? Bana olmadı gibi geldi ama oldu galiba. Olmuş bence arkadaşlar ya. Ama abartmaya gerek yok fazla. Şu da olabilirmiş. Evet, bu da olabilirmiş mesela. Şu da güzel yakıştı aslında ya. Acaba bunu mu kullansam? Yok arkadaşlar, bence en iyisi biz şeyi kullanalım. Nerede o? Nerede o? Nerede? Şey nerede ya? Evet, bu. Arkadaşlar bu. Şöyle bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bunları sildik arkadaşlar. Arkadaşlar gözlüksen yani maske falan var mı acaba? Yok galiba. Şapkam. Şapka şu var. Ben itfaiyeci değil. Şu itfaiyeci için zaten. Bu pembe ama. Evet, bu pembe. Bu pembe. Bu yok. Evet arkadaşlar, tamam ya. Bu kırmızı oldu mu sizce? Olmuş olabilir. Aa bak, buradan siyah acaba bir şey taksa mıydık ya? Neyse. Kırmızı yok. Evet. Kırmızı yok arkadaşlar. Yani benim gördüğüm kadar evet yok. Tamam. Tamam, bu kadar şu anda. Evet, kırmızı bu kadar arkadaşlar. Tamamdır. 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 Oldu mu arkadaşlar? Karakter bence oldu. Evet. Şimdi çantadan kırmızı şeyleri seçelim. Şu. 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 Kırmızı da bayağı varmış ha. İyiymiş. Şu popcorn. Şunu seçelim. Elma. Doritos. Sonra kola. Kola. Zaten başka da yok. Bence güzel yani. İyi çıktı yine.
Evet. Güzel oldu. Ni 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 ni. Arkadaşlar arabam var mı? Kırmızı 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 kırmızı. Varmış. İyiymiş. Vallahi iyiymiş. Kıpkırmızı. Öyle bir gidelim, yolda elma yiyerek gideyim bari. Elma yiyeyim burada. Neyse, evime birisi girmiş olabilir ama şu anda benim için o sorun değil arkadaşlar. Evin rengini değiştireceğim arkadaşlar. Bakalım nereden değişiyor. Evet, şuradan. Şimdi şuradan şöyle kırmızıyı almam lazım. Şu anda kırmızı oldu ama bu böyle çok kötü bir kırmızı sanki oldu. Ama şöyle tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar, bakın. Kırmızı yani yarısı kadar azıcık kırmızı oldu ama sonuçta kırmızı yani. Sonuçta kırmızı. Ben geliyorum. Arabayı yakacağım. Araba yandı. Arabaya çünkü baltayla geçiriyorum şu anda. Şu anda arabaya vuruyorum. <laughs> Tekerleği çıkacak şimdi. Tamam. En son arabamı patlatalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar şurada. Şurada. Şöyle, şöyle, şöyle pat. Evet. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.